Herkese merhaba arkadaşlar. Takım Çantası kanalından yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sizlere Corsa B aracımızın kalorifer peteği nasıl değişir onu anlatacağım. Bugün Ahmet'le birlikteyiz.
<laughs> Merhabalar.
Hep beraber İnşallah bu işlemi yapacağız. Malumunuz biliyorsunuz arkadaşlar, kış ayları geldi. Ve aracımızın içi böyle hamam gibi sıcacık olsun istiyoruz. Ama yeterince sıcaklıklara ulaşamıyoruz. Bunların da genelde sorunu, yani yüksek ihtimalle peteklerinizin tıkalı olmasından kaynaklı oluyor. Biz de bugün bir petek değişimi yapacağız. İsterseniz bekletmeden hızlıca videomuza başlayalım. İç tarafa geldiğimizde şurada vidalarımız var. Bunlar iki tane. Bunları söküyoruz ilk etapta. Evet, gördüğünüz gibi basit bir şekilde sökülüyor. Üsttekini söktük. Daha sonra buradakini de sökelim. Buradaki kapağımızı aldık. Buradaki parçadan kurtulduktan sonra şurada da bir vidamız var arkadaşlar. Şu arka tarafta da var. Bunları da kaç numara? 6 numara anahtarla açıyoruz. Buraları açalım. Hani buralara girmesi biraz zor oluyor. Elimden geldiğince de size çekip göstermeye çalışacağım. Bir tarafı söktüm. Diğer tarafı da sökeyim. Devam edelim. Unutmadan da söyleyeyim. Şurada bir demirimiz var. Bu demirimizi de sökmemiz gerekiyor. Ben biraz halfex'i yırtmak zorunda kaldım. Burada 13 anahtarla açabileceğiniz lokma anahtarınız varsa daha iyi olur. Bunu sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Söktükten sonra bunu biraz daha buraya alacağız. Esneme payı var. Çünkü parça şuraya giriyor. Şu parçanın devamı. Bunun çıkması, şu demir çıkmasını engelliyor. O yüzden bu demiri de şuradan sökmemiz gerekiyor. Daha sonra diğer tarafa geçeyim. Diğer tarafta da cıvataları var. Onları söktükten sonra bu parçayı böyle kendimize doğru çektiğimizde basit bir şekilde geliyor. Bir, iki tane kapak var. Altlı üstlü, ilk önce bunu alıyoruz. Sonra şunu alıyoruz. Zaten dediğim gibi diğer taraftan da vidaları söktüğümüzde çabuk bir şekilde geliyor. Diğer taraftaki cıvataları da göstereyim size.
Diğer yolcu tarafına geldim. Şimdi burada 3 tane var. Yine şurada var. Arka tarafta var. Ve bir tane de şurada var. Bunu unutmayın. Bunu gözden kaçırmayın. Toplamda burada 3 tane var. Bunu da söktükten sonra bakın bu parça buradan ayrılabilen bir parça. Diğer taraftan sökeceksiniz ama. Bunu da ayırdıktan sonra buradaki cıvataları söktükten sonra diğer taraftan bu parçayı alıyorsunuz. Diğer sonra şuradakini alıyorsunuz. Burada petek var. Peteğe ulaşacağız. Daha sonra buradaki işlemimiz bittikten sonra ön taraftan motor kısmından yapacağımız işlemi anlatacağım. Arkadaşlar burada çalışması biraz zor olduğu için ben parçaları çıkarttım. Çıkarttıktan sonra da peteğimize ulaştık. Peteğimiz bu şekilde burada. Kendinize doğru çektiğinizde petek size gelecektir. Ama dediğim gibi motor kısmından hortumları sökmeniz gerekiyor. Onları nasıl sökeceğiz? Şimdi hortumların yerinde göstereceğim sizlere. Arkadaşlar olabildiğince göstermeye çalışacağım şimdi. Bakın şöyle yakınlaştıracağım. Peteğin hortumları burada. Bir giriş, bir çıkış, iki tane olacak. Hani bu şekilde göstermeye çalışıyorum sizlere. Hortum burada arkadaşlar. Yani buraya bu şekilde buradan ulaşmak çok zor, imkansız. Dediğim gibi bu işlemi aracı life kaldırıp aşağıdan yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Yani ben sizlere elimden geldiğince nasıl yapılacağını anlatmaya çalıştım ama bu konuyla alakalı birçok talep almıştık. Ben size yine de anlatmaya çalıştım. İşlemimiz bu şekilde olacak. Dediğim gibi life kaldırıp yaparsanız daha sağlıklı olur. Arkadaşlar elimden geldiğince sizlere peteğin nasıl değişeceğini anlatmaya çalıştım. Hani petek değişimi yapılırken sadece içerideki plastikleri sökülmesi gerekiyor. Ve dediğim gibi buradan motor kısmındaki hortumları çıkartmanız gerekiyor. Hortumları çıkarttıktan sonra içeriden zaten peteğiniz gelecektir. Değişimi oradan yapacaksınız. Ve daha sonra söktüğümüz gibi de parçaları toplayacaksınız, plastik parçaları. Kesinlikle göğüs sökülmüyor arkadaşlar. Birçok usta, birçok kişi böyle hani göğsün sökülmesini söylüyor ama kesinlikle göğüs sökülmeyecek arkadaşlar.
Yani elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Birçok talep almıştık bu konuyla alakalı da. Ama dediğim gibi araç life kalkmadan maalesef olacak bir işlem değil. Yani dediğim gibi 8 valf araçlarda el girmesi daha kolay olabilir. 8 valf araçlarda biraz daha biliyorsunuz ki motor şu şekilde. Buradan el girebilir, çalışabilirsiniz. Ama dediğim gibi 16 valf araçlarda bu çok zor. Araç life kalkması gerekiyor. Yani ben size anlatmaya çalıştım. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Kanalımızı faydalı buluyorsanız abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.